Merhaba arkadaşlar, ben Utku.
Ben Efe.
Ben Mikail.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft seride.
Bu sefer skinleri değiştirdik.
Evet. Bir önceki Evet, bir önceki bölümümüzde biz daha sonlandıramadan video kendiliğinden sonlanmıştı. Bu yüzden yarım kalmıştı.
on beş dakika dolmuştu. Mobizen'in öyle bir garipliği var.
Onu da söyleyelim dedik.
Ve bu evin içi bomboş.
Şimdi gene madene gideceğiz arkadaşlar.
Durun. De burada bir yerde maden olması lazım. Siz neredesiniz?
Gel, galiba maden buldum, gel.
Hayır, orası değil, orası değil. Oraya girdik. De burada bir yerde olması lazım.
Bekle oğlum, sonra bulamayacağım seni.
Buldum, gel. Işıklarınızı hazırlayın.
Işık var mı yanında?
elli sekizli şuna var.
Işığım yok yanımda, bekleyin.
Gel, atıyorum atıyorum atıyorum, gel.
Kaç tane?
Gel. Neredesin? Efe atıyorum, gel.
Bana da at.
kırk altı tane. Bir tane kırk altılık, bir tane altmış dört. elli sekizlik atıyorum.
Bana da at.
Mikail sana atamam.
Neden?
Atayım mı?
Mikail sen beni takip et.
Sen Efe'yi takip edeceksin.
Yeter.
Kömürlü. Burası maden değilmiş zaten ya. <laughs>
Sıçtı.
Fake.
Fake yedik lan.
Gelin, ormanın derinliklerine açılıyor.
Köyü sonra nasıl bulacağız peki?
Şaka yapıyorum lan.
Kendimiz kazsak bu sefer madeni.
Hayır. Kötü olur. Ben gidiyorum, maden arıyorum. Buralarda bir yerlerde çok maden olması gerekirken
Utku abi daha önce girdiğimiz madenlerden kazalım.
madene mi diyorsun? Hop, maden buldum. Maden buldum.
Oraya girmiştik.
Maden.
Aa de demir buldum.
Girdik. Evet, burada değil mi?
Evet, daha, daha önce kazmamışız orayı.
Kırıyorum ben.
Avanaklığımıza gelmiş. Canım çok az. Atlaya atlaya canımı azalttım.
Siz neredesiniz?
Biz madendeyiz.
Miko ben madenin için, içine girdim.
Hangi mahalle?
Gelirsin sen Niko. Adamın dibisin sen.
Buradan kendimiz kazsak Utku abi olur mu?
Böyle yapacağız. Sen benim arkamdan eşlik et şey olarak.
Hadi. Olmaz Mi
Işıkçı olarak.
Miko benim arkamdan gelsin.
Oğlum ben, ben sizi bulamadım lan.
De burada. Olsun, sen kal orada. Oradan aşağı kaz sen. Maden kaz oradan aşağı, olur mu? He Mikail?
Çok biliyorum.
Efe, Mikail karşılamaya git. Yol vardı zaten.
Miko.
Hı.
Çok derin bir çukur var hani. Bak Miko gel. Adım gözüküyor mu? Bak gel.
Ha Mikail tablet yine <laughs> kapandı. Şansa gel. Oğlum bir dakika ya.
Mikail arkadaşımızın tableti yine kapandı. Şarjı çok az.
Ama birazdan gene gelir. Değil mi?
Gelir herhalde inşallah.
İnşallah.
Mikail videoda olmadı mı kötü oluyor.
Aynen. Onsuz bir şey yapamıyoruz.
Mikail çok işimize yarıyor. Demir kazıyor filan. Çok kazmasa da işimize yarıyor yani.
Değil mi Mikail?
Hiç çapulcu değil.
Işıklandırma yapmıyorsun sen.
İyicene kazdıktan sonra yapıyor. Yalnız kazmalar da kırılmak üzere şu an elimdeki kazma. Başka kazmam var iyi ki.
Ben dalıyorum aşağı doğru ama hiçbir şey çıkmıyor.
Çıkar oğlum çıkar.
Bari demir çıksın. Değil mi Mikail? Bari demir çıksın.
Altın çıksın altın. Evet şu an benim kazmam gene kırıldı.
Açılacak. Olsun, biz de bu gece takarız senin tabletin şarjı açılmazsa yarın yine video çekeriz değil mi? Değil mi?
Aynen.
Videolarımıza devam. Seriye on beş tatildeyiz diye seriye bağladık.
Videoların sonu yok.
Oo, demir. Evet.
Arkadaşlar bence artık günde üç beş tane video atarız.
Belki daha fazla. Aha, maden buldum. Benim taraftan gel Efe.
Ben hiçbir bok bulamadım.
Efe benim tarafa çık. Uf, oğlum kömür.
Dur ben sağa filan bakacağım.
Oo, lav buldum. Vallahi billahi lav buldum.
Yeni maden bulmuş olmayasın.
Lav da buldum. Lava düşüyorduk. Lava düştüm. Az kala düşüyorum. Lava düşüyorum Efe, yardım et. Efe, Efe, Efe.
Ben çok uzaktayım.
Efe, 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 Efe. Efe.
Baya baya kazmışım lan ben.
Efe yeni maden buldum, gel.
Ben de geldim.
Efe, Mikail evet geldi. Evet, arkadaşın tableti açıldı ve maceralara devam. Oho! Aha, şeyler buldum. Bak. Neydi bunların adını unuttum.
Lapis. Büyü yapmamıza yarayacak o. İnşallah Enchant Table'da buluruz da.
Oğlum birisi beni karşılasın.
Efe. Senin o görev.
Tamam gidiyoruz.
İnşallah demir buluruz.
Miko, madeni buldurtayım mı sana?
Oğlum sen, sen gel beni karşıla lan.
Dur madeni buldurtacağım. Nereden gideceğini de söyleyeceğim.
Ben çıkıyorum buradan sudan ama.
Yanına geleyim mi?
Kimin?
Senin.
Gel.
Dur oğlum.
Mikail'e yolu bul.
Ver. Neredeydi Utku abi o maden?
Ben senin senin ismini görebiliyorum Mikail.
Nerede Utku abi? Bunun girişi.
Efe ben senin adını görüyorum. Sana doğru.
Utku abi ben bulamadım girişi. Bulsana bir iki dakika.
Bulursun.
Ne yapıyorsunuz lan tatlım?
Bir şey yapmıyoruz.
Utku abi bu, bu, bulsana şunu.
Tamam. İki dakika.
Baba ikide bir de bu tablet kapanıyor.
Çok güzel, en iyisi onlar.
Bulayım mı? Bir dakika Mikail, bulacağım. Tamam mı?
Yanına geleyim mi Utku abi?
Gel. Benim ismimi görebiliyorsun zaten sen oradan ki. Lava düşmemeye dikkat et, tam altın. İndiğin yerin tam altında lav var.
En azından zırh var, korur biraz. Biraz idare eder.
Çok lav var ama.
Ne kadar?
Bir dakika.
Hiç. Benim bloğum var baya baya ya.
Şimdi bekle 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 bekle. Bekle.
Sorunum yok.
Akşam olmuş bu arada. Mikail tabletine kapandı. Evet.
Nerede lav var Utku abi?
Sen aç bu tableti bana ver, bulacağım ben, tamam mı? Senin için. Heh, buradan çık yukarı. Orla, oradan sudan yukarı çık.
Bereketli mi orası?
Uf, demir dolu.
Oğlum biri bana vuruyor ya.
Bana da vurdu birisi.
Herobrine olmasın?
Oğlum zorluk seviyesi kapalı. Nereden gelecek akılsız?
Zorluk seviyesiz de geliyor Herobrine.
Gelme. <laughs>
Seni bulamadım.
Bu arada önceki videolarımızda sorun oluştu biraz. Gelmeleri uzun sürebilir. Gel, buldun mu beni?
Geleceğiz dur. Koşa koşa gitmeyin ben de.
Kazmamın biri kızı, kırıldı.
Buldum.
Vurma. Vursam görürsün ama ha.
Lav bulamadım yalnız, sen kapattın mı ya lavı?
Kapattım. Kapattım.
Oğlum diamond seviyesine inmemiz lazım ya.
İn sen. İn buradan aşağı. Sonra buluşuruz. Önüme geçme.
Ne yapıyorsun? Oha! Utku abi bende nasıl gözüküyorum baksana.
Evet sen de öyle gözüküyordun ben de. Daha doğmadan önce.
Zorluk seviyesini artık açsana. Zamanı gelmiştir.
Daha değil.
Ey. Almadığım bir tane kömür var. Bir taneden ne olacak be?
Al, aldım.
Say benim yanımda niye balta var?
Mikail gene geldi.
Aynen.
Sen git karşıla Mikail'i.
Ne oldu? Ama radyosu çekiyoruz mu?
Oğlum ya yerden lav çıktı sonra, sonra te tekrar aşağı indi.
Bekle ben geleceğim. Efe sen gel buradaki şeyleri kır. Bak bu kabloyu oynatma. Oynattıkça tablet kapanıyor.
Utku abi ben diğer taraftan gideceğim.
Tamam.
Biz kendimiz yatarız.
Geliyorum. Efe Mikail'i karşıla.
Oğlum çok uzak ki benim olduğum yer oraya.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonu gelmek üzere.
Aa Utku abi yeni maden buldum.
Tamam bekle. Gel benim yanıma, video sonlanacak. Efe bekle, biz geliyoruz. Çıkıyoruz dışarı. Efe dışarı çıkıyoruz, tamam hadi. Video sonlanacak hadi.
Bir dahaki videoda bu madene gireceğiz. Benim bulduğum madene. Girer miyiz Utku abi?
Senin gideriz.
Buldum yeni maden.
Ulan ben sizi görüyorum ki.
Gel. Görüyor musun?
Bak.
Ha küçücük. Ha ben de Mikail'i görmüyorum.
Hadi madenden dışarı çıkalım.
Görüyor mu gerçekten?
Evet.
Oyunda.
Evet bekle. Nereden çıkılıyor Efe? Yolu biliyor musun?
Benim tablet ya.
Aşağıya gidiyorum ben daha çok.
Çok gitmişsin Efe.
Oha bur burada gelmediğin yerler var. Biz aslında aşağıdan geldik değil mi?
Evet suya mı indin?
Evet su, su gibi bir yer.
Evet suyun buralarda olması lazım. Evet arkadaşlar video birazdan kendiliğinden kapanabilir. Onun için kusura bakmayın. Mobizen'in bu özelliğine çok sinir oluyorum.
Utku abi burada değil ya çıkış.
Emin misin Efe?
Burada mı?
Bir değil. De burada bir yerde olmaz.
Kendimiz kazalım çıkışı da üşenmeyelim.
İçeride köylü var.
Madenin içinde.
Aa.
Hayır kendimiz kazıyoruz çıkışı. Efe.
Umarım Mobizen kapanmaz.
İnşallah kapanma, kapanırsa kusurumuza bakmayın.
Ne kadar kalmış?
on iki.
on iki dakika almış. Daha üç dakikamız var.
Efe sen arkadan bana ışıkçılık yap hadi gel. Önüme geçme bari.
Pardon.
Evet yanımızda terbiyesiz bir arkadaşımız var.
Aa iki level aldım lan.
Işıklandırma nerede?
İnşallah tanıyorsunuzdur.
Nereden tanıyacaklar Mikail?
Ama daha bebek ya.
Bence bunu herkes
Hii. Çekil lan. Efe çekil. Efe çekil.
Bunun sonu yok lan. Oğlum yandan kaz, bel- belki yanda yoktur.
Vurma vurma.
Yanlışlıkla vurdum lan.
yine kapat.
Aç aç gelirsin. Gene en azından biraz duruyor ya.
Of, şarj olsun.
Efe gel biz burada videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, biz burada videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.
Hoşça kalın.
Böyle bir video, fotoğrafımızı da alalım.